Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Leyla dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak sandık kokusu oranları görüldüğü gibi dizi dört yirmi total, üç on iki A B, dört otuz üç rating A B C birde elde etmiş. Önceki haftaya göre reytinglerinde total grubu haricinde düşüşler var. Dizi açısından bakacak olursak iki grupta dört bandı üzerinde, şu aşamada iyi oranlar, bakalım önümüzdeki günlerde daha da yüksekte görür müyüz? Kuruluş Osman ise totalde altı yirmi altı reytingle ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda dört elli bir ve altı sıfır iki reytinglerle üçüncü sırada yer alıyor. Dizi açısından geçtiğimiz hafta iki grupta zirvedeydi. Bu hafta tüm gruplarda Leyla dizisinin gerisinde kaldığını görüyoruz düşüşlerle birlikte. Bakalım önümüzdeki hafta nasıl oranlar göreceğiz? Leyla dizisi oranları da görüldüğü gibi dizi totalde altı elli üç ile zirvede yer alıyor. beş yirmi yedi ve altı kırk bir reytinglerle A B ve A B C birde ikinci sırada. Dizi açısından A B C bir grubu haricinde reytinglerini arttırmış ve şu anda tüm gruplarda en çok oranı reytingleri elde eden dizi olmuş. Çarşamba gününde maç vardı ama maçın saati dizileri çok etkileyecek bir saatte değildi. Beşiktaş Malmö maçına bakacak olursak o da total grubu haricinde zirvede yer alıyor. altı yirmi dört total, A B ve A B C birde yedi altmış sekiz ve yedi yirmi beş oran görüyoruz. Tabii ki maç altı buçuktaydı. Ona rağmen bence iyi oranlar. Gelin dizisi oranlarına bakacak olursak Gelin ise haftayı iki band üzerinde açmıştı. Bugün de bu seriye devam ediyor. iki yirmi üç reytingle totalde on sekizinci sırada yer aldığını görüyoruz. Esaret oranlarına bakacak olursak Esaret ise haftayı bir band üzerinde açmıştı. Bugün bir bandı altına gerilemiş sıfır doksan dört reytingle ama yine haftada bir band oranlar görürüz gibi diziden. Kan Çiçekleri ise son günlerdeki toparlamasını devam ediyor. Haftayı sıfır altmışlarla açmıştı. Bugün de sıfır altmış dört reytingle devam ediyor. O kötü gidişatı en azından dur dediğini söyleyebiliriz. Şu anda yükselme eğiliminde, bakalım haftayı nasıl devam ettirecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.